BİLİNMEYEN TÜRKİYE ATLASI.
Burası Isparta, Keçiborlu'ya bağlı küçük bir köy, Kuyucak. Bugün Türkiye'nin lavanta denince akla gelen ilk yeri ama bu mor tarlaların hikayesi sandığından çok daha yeni ve bir o kadar da ilginç. Isparta'nın asıl geçmişi aslında gül yağı üretimine dayanıyor. 10 yıllar boyunca bu bölge parfüm endüstrisinin aradığı gül yağını dünyaya satıyordu. 1970'lerde ise bir şey oldu. Ispartalı bir gül tüccarı Fransa'nın ünlü Provence bölgesine gitti. Oradaki lavanta tarlalarını görünce büyülendi. Dönüşte yanında sadece bir anı değil, birkaç düzine lavanta fidesi ve tohum da getirdi. O fideleri Kuyucak'ta yaklaşık 30 aileye dağıttı. Güllerin yanına deneyin dedi. İlk başta kimse lavantanın bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordu. Fakat Toros eteklerindeki iklim, güneş alan yamaçlar ve kuru hava lavantayı adeta burada yeniden doğurdu. 1990'lardan sonra lavanta köyde ciddi bir tarımsal ürün haline geldi. Tarlalar genişledi, mor şeritler köyün etrafını sarmaya başladı. Bugün Kuyucak yaklaşık 5000 dekar lavanta alanıyla Türkiye'deki lavanta üretiminin %80-90'ını tek başına karşılıyor. Sadece tarım ürünü değil, turizm, fotoğrafçılık, düğün çekimleri, festival derken köyün ekonomisi tamamen değişti. Son yıllarda sosyal medyada sık sık lavanta tüneli, mor yol, lavanta koridoru gibi görüntüler görüyorsun. Aslında bu tek bir resmi tarihi proje değil, köylülerin yıllar içinde tarlaları belirli hatlar boyunca ekmesiyle doğal olarak oluşan bir görsel etki. Yani bir yerin resmi adı değil, lavantanın oluşturduğu mor perspektifin halk arasındaki adı. Kuyucak'a gidenlerin büyük kısmı bir gerçeği sonradan öğreniyor. Mor denizi görmek için doğru zamana gitmek şart. Lavantalar genellikle Haziran sonu Temmuz başı en canlı halinde. Temmuz sonuna doğru renkler solmaya, çiçekler kurumaya başlıyor. Yani lavanta tünelini yakalamak için takvimle yarışman gerekiyor. Bugün Kuyucak'ta sadece tarlalar yok. Köyde küçük kafeler, lavanta dondurması, lavanta sabunu, yastığı, yağı, kremi, yani mor rengin ekonomiye dönüşmüş halini görüyorsun. Yaklaşık 80 binin üzerinde ziyaretçi her yıl bu küçük köyü ziyaret ediyor. Bu hikayeyi ilginç kılan şey, Kuyucak'ın yüzlerce yıllık bir lavanta merkezi olmaması. Sadece bir çiftçinin merakıyla Provence'tan Anadolu'ya taşınan birkaç fideyle başlayan bir yolculuk bu. Bugün Isparta'nın gökyüzüne baktığında morla boyanan ufuk çizgisi aslında tek bir soruyu hatırlatıyor. Doğru tohum, doğru yere düşünce bir köyün kaderi ne kadar değişebilir?